Merhaba, bugün Defya Ailesi'nin mutfağında sizlerle bir Sezar salata yapacağız. Sezar salata deyince insanın aklına ilk gelen şeyler salatanın üzerindeki parmesan dilimleri, ançüezli kremamsı bir Sezar sosu oluyor. Biz bugün bunların hepsini bitki temelli olarak yapıp hala enfes bir salata elde edebilir miyiz ona bakacağız. Bunun için ilk önce parmesan çıtırlarımızla başlıyoruz. O zaman malzemelerimiz gelsin. Evet, aslında parmesan olmayan ama parmesan numarası yapan bu çıtırları yapmak için kullanacağımız ana malzeme suda beklemiş ay çekirdekleri. Suda beklemiş ay çekirdeklerimi Blendtec'imin Twister haznesine alıyorum. Bize birazcık peynir ve o peynirin de bize vereceği o umami'yi vermesi için biraz miso kullanıyorum. Miso dediğimiz şey aslında soya fasulyesinin fermentasyonuyla elde edilen bir ezme. Özellikle Uzak Doğu mutfağında çok fazla kullanılır. Bir diğer kullanacağım şey yine bana peynir rayihası verecek şeylerden bir tanesi besin mayası. Bu da ölü haldeki bir maya. Çok azıcık sarımsak tozu koyuyorum. Ve birazcık da peynirin asidik tadını vermesi için elma sirkesi ekliyorum. Bunların hepsini pürüzsüz olması için blenderımdan geçirmeye başlıyorum. Malzemelerin birbirine karışmaya başladıktan sonra suyumu da ekliyorum. Ve devam ediyorum. Karıştırırken sürekli olarak twister haznemin üstündeki karıştırma kısmını onun aksi yönüne çevirerek her şeyin birbirine iyice karışmasını sağlıyorum. Harika kokular çıkmaya başladı bile. Şimdi bunları Sedona dehidratörümün yapışmaz kağıtlarına yayacağım ve kurumaya bırakacağım. Kıvamının çok cıvık olmasını istemiyorum ama rahatça yayabileceğim bir harç haline gelmesini istiyorum. Ve bir spatula yardımıyla bunu incecik bir katman oluncaya kadar açacağım. Evet, yayma işlemim tamam. Şimdi artık bunu dehidratörüme, Sedona dehidratörüme 60 derecede bir 10-12 saat kadar veya tamamen istediğim çıtırlığa ulaşana kadar koyuyorum. Burada yine bunu ne kadar ince yaydığınıza göre sürenizde minik değişiklikler olabilir. Ve başlatıyorum. Bu sırada ben de Sezar sosumu hazırlamaya başlayacağım.
Evet, şimdi Sezar salatamın en önemli kısımlarından biri olan Sezar sosumu yapmaya başlayacağım. Bu sosu tamamen bitki temelli yapacağımdan bahsetmiştim zaten. Bunun için ilk önce bitki temelli bir mayonezden faydalanacağım. Bitki temelli mayonez nasıl yapılır? Daha önceki bir videomuzda paylaşmıştık. Bunun için Defya Ailesi'nin YouTube kanalından bu videoyu bulabilirsiniz. Şimdi mayonezimi Blendtec'imin Twister haznesine alıyorum. Üzerine kaparimi koyuyorum. Biraz hardal, besin mayası, karabiber, limon ve burada normalde ançüezle yapılan bu sosu ben bugün ançüez yerine nori dediğimiz bu deniz yosunu kullanarak yapacağım. Normalde bu noriyi sushi yapımında sushi'yi sarmak için çok fazla kullanıldığını görürsünüz. Ama bu tip muadili bir şeyler ararken bir deniz tadını veya bir deniz mahsulü tadını vermek için benim çok kullandığım bir malzeme. Onun için bunu birkaç kata katlayıp ondan sonra bunun içerisine keseceğim. Ve zaten blender'dan geçince hepsi paramparça olacak. Son olarak tuzumu ve sarımsak tozumu ekliyorum. Yine günün sarımsağı çok dert etmeyeceğiniz bir saatindeyseniz çiğ sarımsak da kullanabilirsiniz. Son olarak suyumu ekliyorum. Burada bu kapak için çok fazla bir katı malzemem yok. Bu kapağı daha çok katı malzemeleri çevirmek için kullanıyorum. Burada daha sıvı malzemelerim olduğu için bu kapaktan faydalanacağım. Ve şimdi her şeyi pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Evet, şimdi sosum hazır. Kalan tek şey bunların hepsini bir araya getirip çok hoş bir salata tabağı hazırlamak. Evet, parmesanlarım dehidratörden çıktıklarında şu görmüş olduğunuz hale geldiler. Şimdi bütün malzemelerim hazır olduğuna göre artık bunları bir araya getirmem kaldı. Sezar sosum hazırdı. 7 kule marulları kullanacağım. Bunun için her salatanın en önemli kurallarından biri benim için şudur ki yeşillikler bir tarafta ilk önce soslanır ve sonra tabağa konur. Tabağın üzerinde sos dökerseniz salatanız hiçbir zaman tam olarak soslanmayacaktır. Şimdi sosumu marullarımın üzerine döküyorum ve çok fazla ezmeden ama her tarafa bulaşacak şekilde karıştırıyorum. Evet, norilerim sayesinde içinde ançüez olmamasına rağmen adeta deniz kokuyor içerisi. Şimdi tabaklamama başlıyorum. İlk önce marullarımı tabağıma aldım. Şimdi kapyalarımı, küp küp doğradığım kapyalarımı üzerine serpiyorum.
Harika sarı çeri domatesler buldum. Onları aralara sıkıştırıyorum. Tabii ki krutonsuz bir Sezar salata olmaz. O yüzden krutonlarım için de evdeki herhangi bir ekmeği küp küp doğradım. Ben genelde burada ekşi mayalı bir tam buğday ekmeğini veya bir siyez ekmeğini çok yakıştırıyorum. Küp küp doğradığım parçaları birazcık zeytinyağında tavada tuzla birlikte çevirdim. O kadar, başka hiçbir şey yapmadım. Arada salatada bir farklı bir doku bence çok değerli. Burada o krutonlar aynı zamanda bize bu dokuyu verecek. Salatamızın sıkıcı bir yerden uzaklaşmasını sağlayacak. Evet, tabağımın her tarafında eşit olacak şekilde yerleştirdim. Son olarak da parmesan kıtırlarımı kırarak veya kırmayarak yine aşağı yukarı her çatalıma denk gelmesini amaçlayarak aralara yerleştiriyorum. Bitki temelli bir Sezar salata olur muymuş? Olurmuş. Çünkü mış gibileri yapmak bizim işimiz. Burada Defya Annesinin kanalında da bolca mış gibi tarifler yaptık şimdiye kadar da sizlerle. Bu ve benzeri tarifler için Defya Ailesi'nin YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu harika salatayı yaparsanız da lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Görüşürüz.